Evet, bugün XİAOMİ Mi Band üç akıllı bileklik incelemesiyle karşınızdayım. Kutu üzerinde böyle teknik Çince detaylar yazıyor. Böyle bir kutudan çıkıyor. Kutu içerisinden şöyle bir karton, içinde Türkçe olmayan kullanma kılavuzu ve yine Türkçe olmayan bir kağıt ve bir adet küçük garanti belgesi çıkıyor. Bir adet şarj aleti, Mi Band üç ve kordonu çıkıyor. Bilekliğimize daha da yakından bakalım. Bilekliğimizi açmak için ortada Bilekliğimizi açmak için ortadaki tuşa basıyoruz ve bizi böyle bir ekranla karşılıyor. Menüye, menüde dolaşabilmek için aşağı indiriyoruz. Menüde diğerlerine girmek için böyle kaydırıyoruz ve bu ortadakine bir kere bastığımızda geri çıkıyor ve menüde gezmeye devam ediyoruz. Nabız ölçümü, hava durumu, bir kere geri basıyoruz. Buradan etkinlik, iki tane başlatabileceğimiz etkinlik var. Koşu bandı ve egzersiz. İki tane bildirim gelmiş. Buradan bildirimimizi okuyabiliriz. Kronometre ve zamanlayıcı. Daha fazla seçeneği. Buradan telefonumuzu sessize alıyoruz. Buradan telefonumuzu buluyoruz. Ekran. Ana ekranı değiştirmek için buraya giriyoruz. üç tane ana ekran seçeneğimiz var. Ben bunu yaptım. Şimdi geri çıkalım. Fabrika ayarlarını sıfırla ve hakkında var. Şimdi ana ekranımıza geri döndük. Bilekliğimizde nabız ölçmek istediğimizde buraya basılı tutuyoruz ve nabızımızı ölçmeye çalışıyor. Ölçmeye çalışırken altında, altında yeşil ışıklar yanıp sönüyor. Şimdi bilekliği bileğime takayım. Bileğime taktığımda ise bu şekilde. Şuradan kordonundan geçirip böyle şu şekilde oturtuyoruz. Bugün on bin adım atmışım. Buradan attığım mesafe yakılan kalori ve şarjımı görebiliyorum. Ee, ben bunu iki haftadır kullanıyorum ve şarjı yüzde otuz sekiz. Tabi düzenli olarak değil. Şimdi bir nabzımızı ölçelim.
Nabızım yetmiş ikiymiş. Nabız ölçme konusunda bence biraz yanlış ölçüyor. Ben kendim ölçtüğümde seksen iki sayıyorum. Bu ise yetmişler, yetmiş sekiz filan sayıyor. Biraz yanlışlık var ama o kadar olabilir. Önce bilekliğin nasıl çıkarıldığına bakalım kordonundan. Bilekliği çıkarmak için herhangi bir köşesinden önce açıyoruz, sonra ittiriyoruz. Çıkartması çok zor. Nasıl çıkacak? Hı. Çıkartılmış hali de böyle. Şarja takmak için böyle bu yuvasına oturtuyoruz. Burada. Şarja taktığımızda ise böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Şarjım az kalmış. Çıkaralım. Şarjı kullanımıza göre değişmekle birlikte on gün kadar çok rahat sizi götürür. Şimdi geri takalım. Takması kolay ama çıkarması çok zor. Size hoşuma giden bir özelliği göstereceğim. Bakın. Böyle yaptığımda otomatik olarak açılıyor. Bunu Mi Fit uygulamasından açıp kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi Mi Fit uygulamasına bir göz atalım. Uygulamaya girdik, girip ve Bluetooth'la bağladıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bluetooth'la bağlayıp uygulamaya girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Buradan farklı etkinlikler başlatabiliriz. İstersek ise profilimizden e, davranış etiketleme var. Oradan da farklı etkinlikler başlatabiliriz. Burada ise profilimden ne kadar şarjımız kaldığını görüyoruz. Egzersizlere ve duruma girelim. Buradan ise daha fazla tıklayarak yaptığımız etkinlikleri ve rotamızı görebiliyoruz.
Ortalama hızımızı ve hızımızı da görebiliyoruz. Nabzımızı ve tempomuzu da görebiliyoruz. Hatta adım mesafemizi bile görebiliyoruz. Farklı etkinlikleri buradan bakabiliriz. Etkinlik başlatmak istediğimizde mesela bisiklete basıp Go'ya basıyoruz. üç saniye içinde etkinliğimizi başlatıyor ve bilekliğimiz takılıysa nabzımızı ölçmeye başlıyor. Şeyden bahsedeyim size. Buradan metin konuşma çıktısını kapatmanızı öneririm. Her kilometrede konuşmaya başlar. İngilizce konuşuyor. Duraklatalım. Duraklattığımızda bilekliğimiz titriyor. Profilden şuradan bileklik ayarlarına girelim ve daha fazlaya basalım. Buradan gelen aramalarınızı görebilirsiniz. Alarmınızı. Bir de gelen kısa mesajları da okuyabilirsiniz. Farklı özellikler de var. Benim kullandıklarım bunlar. Ee, diğerleri ise bilekliği. Buna bastığımızda bileklik titremeye başlıyor. Başka buradan size önereceğim. Bu bahsettiğim bilekliği kaldırınca ekranın açılmasını buradan ayarlıyoruz. Bahsedeceklerim bu kadardı. Gayet güzel bir bileklik. Ben kullandım, memnunum. Bu kilomu da yanlış girdim. yüz kilo falan değilim. Neyse. Buradan da farklı cihazlar da ekleyebilirsiniz. Gayet kullanımı basit bir uygulama ve bilekliği güzel kontrol ediyor. Neyse. Uyku izleme özelliği de var. Ben onu hiç kullanmadım. Gece rahatsız ediyor.